Ne Pkk ne Hizbullah, Türk'ün yardımcısı Allah. Ne yiğitler var maşallah, sonuna dek uğraşırız. Ne yiğitler var maşallah, sonuna dek uğraşırız. Biz davaya can koymuşuz, dört bir yana, dört bir yana. Atatürk'e söz vermişiz, bu yoldan taviz yok size. Biz başbuğa söz vermişiz, bu yoldan taviz yok size. Biz davaya can koymuşuz, dört bir yana, dört bir yana. Biz gaffara söz vermişiz, bu yoldan taviz yok size. Biz Fırat'a söz vermişiz, bu yoldan taviz yok size. Cennet bizim vatanımız, helal olsun canlarımız. Ay yıldızlı bayrağımız, feda olsun kanlarımız. Ay yıldızlı bayrağımız, feda olsun kanlarımız. Biz davaya can koymuşuz, dört bir yana, dört bir yana. Atatürk'e söz vermişiz, bu yoldan taviz yok size. Biz başbuğa söz vermişiz, bu yoldan taviz yok size. Biz davaya can koymuşuz, dört bir yana, dört bir yana. Biz Muhsin'e söz vermişiz, bu yoldan taviz yok size. Kubilay'a söz vermişiz, bu yoldan taviz yok size. Yolundan git sakın cayma, hain olanla bir olma. Hedefimiz kızıl elma, sonuna dek uğraşırız. Hedefimiz kızıl elma, sonuna dek uğraşırız. Biz davaya can koymuşuz, dört bir yana, dört bir yana. Atatürk'e söz vermişiz, bu yoldan taviz yok size. Biz başbuğa söz vermişiz, bu yoldan taviz yok size. Biz davaya can koymuşuz, dört bir yana, dört bir yana. Biz gaffara söz vermişiz, bu yoldan taviz yok size. Bedirhan'a söz vermişiz, bu yoldan taviz yok size. Rehber Kur'an, hedef Turan, şehadettir buram buram. Türklerdir hep plan bozan, sonuna dek uğraşırız.
Türklerdir hep plan bozan, sonuna dek uğraşırız. Biz davaya can koymuşuz, dört bir yana, dört bir yana. Atatürk'e söz vermişiz, bu yoldan taviz yok size. Biz başbuğa söz vermişiz, bu yoldan taviz yok size. Biz davaya can koymuşuz, dört bir yana, dört bir yana. Biz gaffara söz vermişiz, bu yoldan taviz yok size. Biz Fırat'a söz vermişiz, bu yoldan taviz yok size. Biz davaya can koymuşuz, dört bir yana, dört bir yana. Atatürk'e söz vermişiz, bu yoldan taviz yok size. Biz başbuğa söz vermişiz, bu yoldan taviz yok size. Biz davaya can koymuşuz, dört bir yana, dört bir yana. Biz gaffara söz vermişiz, bu yoldan taviz yok size. Biz Fırat'a söz vermişiz, bu yoldan taviz yok size. Biz davaya can koymuşuz, dört bir yana, dört bir yana. Atatürk'e söz vermişiz, bu yoldan taviz yok size. Biz başbuğa söz vermişiz, bu yoldan taviz yok size. Biz davaya can koymuşuz, dört bir yana, dört bir yana. Biz gaffara söz vermişiz, bu yoldan taviz yok size. Biz Fırat'a söz vermişiz, bu yoldan taviz yok size.